Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar, günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. Makinenin suyu bitmişti. Dedim ki burada dolduruyorum suyunu. Diğer tezgahta dolduramıyorum. Dedim tezgahı şöyle bir güzel getirmişken makineyi burada yapayım kahveyi. Şöyle biraz sallayalım. Güzel bol köpüklü olsun. Evi toparladım arkadaşlar. Günlük işleri daha yapmadım. Şöyle dedim ki bir kahve içeyim. Kendime geleyim. Mira da tavuk istiyor. Bir tane tarif var böyle nugget tarzı tavuk ama elde yapım. Onu yaparım dedim. Bakalım gün bize neler getirecek. Şimdi mutfağa geldim arkadaşlar. Tavuk yapayım dedim ama normal klasik tavuk yapmayacağım. Mira böyle hani fast foodcularda Popeyes tarzı tavuk var ya, onlardan istiyor. Normal tavuğu çok kızarttım ama bu tarz tavuğu ilk kez deneyeceğim. Böyle birlikte yapalım. Derin bir kap aldım ki dedim tavukları da içine atacağım ya, iyice harmanlarım. Şöyle yarım su bardağı süt döktüm. Şöyle 2 tane yumurta. Yine yarım su bardağı yoğurt. Şöyle ve 2 diş de sarımsağım var arkadaşlar. Hemen şöyle tam dökülmedi elimle. Döktüm. Bir güzel karıştıracağım bunları. Sonra da tavuğu keseceğim. Tuz eklemeyi unuttum. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzu ekleyip. Şimdi tavukları da doğradım arkadaşlar. Biraz yağ, biraz pul biber, biraz karabiber ekledim. Ben kekik ekleyemiyorum. Böyle çok sevmiyorum açıkçası kekik, böyle aşırı baharat. O yüzden şimdi bunları bir güzel harcımın içerisine dökeceğim. Şu küçük bir parça da kaldı. Karıştıracağım arkadaşlar. Sonra buzdolabında 3 saat bekleteceğim. İnşallah güzel olur. Şöyle harmanlayalım. Şimdi bunlar beklerken dedim ki unumu falan da hazır edeyim. Biraz mısır unu, biraz normal un. Şöyle bir çay kaşığı karbonatım var. 3 yemek kaşığı galeta unum var. Ve buğday nişastam var arkadaşlar. Onu da dökeceğim.
Ve bir güzel karıştıracağım. Şöyle. En sonunda tavuklarım olduktan sonra bu harca bulayıp kızartacağım. İnşallah Mira senin istediğin gibi böyle Popeyes tarzı, KFC tarzı tavuk olur. Çünkü ne yediğimizi bilmiyoruz dışarıda.
Bakabilir miyim?
Tabii ki de bakabilirsin. Gel. Biraz da tuz atayım.
Ama ben bunu yapabilir miyim?
Tavukları kızarttım arkadaşlar. Mira tadına baktı, bayıldı. Gerçekten de böyle çıtır çıtır kıtır kıtır oldular. Pilav da dedim soğumasın diye şöyle örtüyle sardım. Böyle ilk sıcağıyla yemek daha güzel oluyor. Sonra ısıtınca da tabii güzel oluyor ama ilk sıcağı çok daha başka oluyor. Şöyle. Şimdi afiyetle yemeğimizi yiyelim inşallah. Değil mi Miroş'um? Biz ne alırsan 100 liracıya 200 liracıya geldik arkadaşlar. Şöyle altılı çöp poşetleri 120 lira. Şöyle göstereyim size. Yine bunlar 120 lira. 3 adeti 120 lira. Şunların yine 3 adeti 120 lira. Şu bardaklar bakın şöyle altılısı 120 lira. Bakın ne geldi. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bayıldım ben buna. Biliyorsunuz ben zaten kahve kaşığı olarak da kullanıyorum. Ama mesela çay koy, un koy. 60 TL. Gerçekten çok şık. Çok hoşuma gitti benim. Şöyle kupalar var. Yeni şeyler geldi. Şöyle altı bölmeli düzenleyiciler var. Bunun fiyatı 120 lira. Hemen şöyle şuna bakalım. Bu da yeni gelen ürünler arasında. Işık yanıyor ama nasıl yanıyor anlamadım ben. Sorarım birazdan. Bu da 120 lira. Balkonlara güzel olur aslında. Şöyle bakın. Yine bu da yeni geldi. 120 lira. Bunun şöyle 3 tanesi 120 lira arkadaşlar. Bunlar da böyle üçlü yeni gelmiş. Şunlar yeni geldi yine. 120 lira. Altı da şöyle. Şöyle. Şöyle süzgeçler var arkadaşlar. Bu kalemler de çok güzel çıktı. Mira'ya aldım. Gerçekten çok güzel. Arkalı önlü, çift taraflı bir de. Şöyle gidelim bakalım. Ha, bunlar da yeni geldi. Bunlar da 120 lira. Bir de şunlara bayıldım. Şimdi 200 liraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Şunlar da 120 lira. Şöyle göstereyim size. Şunlar çok hoşuma gitti ya. Çok şık değil mi 120 lira? Gerçekten çok şıklar. Bunlar da yeni geldi.
Bakalım şöyle vazolar var arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Saklama kabı var. Ha şunlar da böyle işte çiçek falan koyuyorlar dekoratif. Bu böyle set halinde 120 lira. Şöyle ilerleyelim bakın. Şunlar baharatlıklar 220 lira. Şunlar 220 lira. Şöyle ikili sunumluğuyla birlikte. Ay bu da çok güzelmiş. Burası 220 lira. Şu da çok güzel arkadaşlar. Çok güzel şeyler var ya. Şunların şıklığına bakar mısınız? Ay şunlar da çok güzel. Tam piknik için. Çok güzel. Tam piknik için değil mi? Bardaklı falan. Şöyle hatta kutuda. Şu şekilde. Çok güzel. Bir de şu tencere. Bu çok hoşuma gitti ya. Yoğurt yap koy. Artan yemeğini koy. Şurası defolu. Hani tezgahın üstünde falan da çok şık durur. Şu biraz geniş ama şunun boyu tam çok hoşuma gitti. Şu masa lambası. Bakın. Şu da güzelmiş. Kızartma tencereleri. Şekerlik. Şu büyük sepetler. Çok güzel şeyler var. Şöyle. Bunları geçen hafta göstermiştim. Bakın ikili keramikanın hem Nescafe fincanı hem de şöyle. Bunların fiyatları da 120 lira. Şurada şöyle mutfak aletlerim. Ay şu da çok güzel. 120 lira. Bunu şeyde gördüm ben. Çok şık. Çok güzel değil mi? Bayıldım. 3 tane al takım yap. Çerezlikler, sunum tahtaları. Burada vallahi ben kendimi kaybediyorum. Bir de şunlar çok hoşuma gitti. Arkadaşlar yani burada gerçekten insan kendisini kaybediyor. Şu çatal kaşıklık çok güzel. Şunlar çok güzel. Her şey çok güzel ya. Şimdi aşağıya doğru inelim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yeni gelen ürünler arasında. 200 liraymış, çok şık. İçerisinde kumandası var. Bakın sarı, böyle bir sürü renk veriyor. Bir de şu çok şık arkadaşlar. Zaten bardaklar da çok güzel. Ekmeklik falan da geldi. Ama ben şuna da bayıldım ya.
Canımın ne istediğini buldum.
Bu da çok güzel.
Tuzlu fıstık.
Gerçekten çok şıklar. Şimdi alt kata indik arkadaşlar. Alt katta da ne alırsan 60 lira. Her şey 60 lira. Bakın yer sofraları 60 lira. Burada kapkaçak 60 lira. Şunlar yeni gelmiş. Mesela göstereyim hemen size. Bakın böyle ışık yanıp sönüyor. 60 lira. Şunların fiyatı 60 lira. Bir de arkadaşlar şunlar çok güzel. Çok hoşuma gitti. Şöyle şekerlikler ve gerçekten çok güzel değil mi? Çok hoş, çok bayıldım. Sadece 60 lira. Bir de şu çok hoşuma gitti. Çidarlı. Bakın şöyle aşağıda kutu kutu var arkadaşlar ve fiyatı zaten az önce de söylemiş olduğum gibi tek fiyat 60 TL. Yani gerçekten yani şu kupanın güzelliğine ne bileyim bana çok uygun geldi açıkçası. Bakın burada da böyle baharatlıklar vesaire var. Şunu hemen kutusunu kapatalım. Bu şey diye geçiyor sanırım. H&M'un böyle bir tepsisi varmış. Instagram'da bu tepsi fenomen. 60 TL. Kahve sunumlarında falan kullanıyorlar. Bakın arkadaşlar şöyle sunum tepsileri var. Metal bir de. Şöyle vurayım da bakın. 60 lira fiyatları. Ay bunlar da mı 60 TL? Gerçekten iyi fiyat. 60 TL'ye gayet iyi. Bir de şöyle taslar falan var arkadaşlar. Bakın bu da yeni geldi arkadaşlar. Şöyle hani kitap görünümlü objeler var ya. Şöyle göstereyim, içerisine kumanda falan konuluyor. Böyle çeşit çeşit gelmiş bakın. Şöyle markalı falan. Onlar da bulaşık altlı anne. Güzel. Güzel çeker mi acaba suyu? Şimdi annemle buna baktık. Aslında ben alacaktım bundan ama genelde defolu sanki arkadaşlar. Pek bir beğenemedik. Vazgeçtim. Mutfak terazisi şöyle göstereyim size 120 lira. Biz az önce eve geldik arkadaşlar. Bence bu hafta da çok güzel şeyler vardı. Böyle sürekli de yeni ürün getiriyorlar ya, güzel oluyor. Farklı farklı ürünleri görmüş oluyoruz. Bunlar Mine annenin aldıkları. Ben de eve gittiğimde kendi aldıklarımı size gösteririm. İlk olarak bu örtüden aldı. 60 liraydı. Gerçekten örtünün fiyatı bence çok iyiydi. Şöyle bir tane bundan aldı. İlk olarak 60 liralıklarımı göstersem. Şu mesela, bu da 60 liraydı. Bundan böyle iki tane aldı. Hani misafir geldiğinde işte sunum vesaire yapmak için. Yine şunların 6 tanesi 60 liraydı. Bunu da şey dedi. Hani kahvenin yanında işte lokum vesaire koymak için gerçekten güzel yani. Ben dedim ki sonradan keşke ben de mi alsaydım. Çünkü camı çok kaliteli arkadaşlar. Çok kaliteli bir yapısı var. Ve 6 tanesi sadece 60 lira. Bilmiyorum, bana iyi fiyata geldi. 60 liralıklardan devam edelim. Şöyle dedi ki içli köfte almak için iyi olur diye düşündü. 60 liraydı. Yine Kahve kaşığı şöyle. Bu da 60 liraydı. Hemen şu. Ya sen nasıl 60 lira olursun ya? Gerçekten ben buna bayıldım. Çok hoşuma gitti. Bence bu ürün 60 lirayı sonuna kadar hak ediyor. Biliyorsunuz ben gold severim. Bir aslan burcu olarak çok sevdim. Şu bardak altlıklarının 6 tanesi 60 liraydı. Su bardaklarının 6 tanesi 60 liraydı. 12 tane su bardağı aldım yine anne. 6, 6, 12'ledi. 60, 60, 120. Hemen şöyle yer ıslak mendilinden bir tane aldı. Yine 60 lira. Bana aldığı biliyorsunuz şu pasta şeyi var ya. Nasıl anlatayım? Yaş pasta tabağı. O da yine 60 liraydı. Hatta orada gösterdim sizlere. 60 lira aldıkları bunlardı. Gelelim şuna. Bunun 1-2 boy büyüğü. Bundan da 2 tane aldı arkadaşlar. Takım yapayım dedi. Dörtleyeyim dedi. 120 lira fiyatı. Şu da güzeldi. Şimdi dedim keşke bundan ben de alsaydım. Hani sütlük vesaire olarak da kullanılır. Kapaklı. Bunun fiyatı da 220 liraydı arkadaşlar. Başka bir de şu şeyden aldı. Mop mu diyoruz, ne diyoruz? Ondan aldı arkadaşlar. Yine yedekli vesaire. Bunun fiyatı da sadece 120 liraydı. Gerçekten bence çok çok iyi fiyata getirdi. Yani bu fiyatlar ne bileyim yani çok iyi fiyatlar. O yüzden ben çok sevdim açıkçası. Öyle arkadaşlar, Mine annenin aldıkları bunlardı. Şimdi üstüne bir çay koyalım, çay içelim. Ondan sonra biz de yavaş yavaş eve doğru geçeriz. Biz az önce eve geldik arkadaşlar. Biz akşam yemeğimizi yedik. Mine anne aradı. Dedi ki Mehmet işten erkenden geldiyse ucuzlukçuya gidelim mi? Ben de olur dedim. Yani tamamen spontane gelişti. İyi oldu. Gittik, gördük, gezdik, bir şeyler aldık. Böyle bir stres attık, geldik arkadaşlar. Mine annenin aldıklarını zaten sizlere çektim. Şimdi kendi aldıklarıma geçelim. Şunu kaçırmak istemedim. Ben bunun neredeyse aynısı yani. Hiçbir farkı yok bence. English Home'da bunu gördüm. Fiyatı ne kadardı? Böyle sürekli de böyle eğiliyormuş gibi oldum. Niye kafam çıkmayacak diye düşündüm. Her neyse English Home'da bunun fiyatı 500 ya da 600 liraydı. O da kaç sene önce. Şimdi belki de daha fazladır. 200 liraya gelmişken kaçırmak istemedim açıkçası. Şöyle göstereyim sizlere. Bir tane kumandası var içerisinde. Şöyle bir tane şarj aleti çıkıyor. Ve hemen göstereyim. Bayağı bir büyük. Çok güzel ışık verir. Zaten şeyde yazıyor. Mor ışık, kırmızı ışık, yeşil ışık, sarı ışık ve mavi ışık. Mutfakta kullanmak için aldım. Kahve sunumlarım için ya da balkonda kullanabilirim diye düşündüm. Çok hoşuma gitti. Şu şekilde sanırım. Bilmiyorum ben de. Bakayım öğrenirim. Şimdi hemen şarja takayım bunu. Bu arada prizlerimiz yapıldı. O videonun sonunda size söylemedim. Unuttum yani söylemeyi.
O akşam Mehmet'in kuzeni geldi sağ olsun yaptı. Mehmet'in de günahını aldım. Prizle alakası yokmuş arkadaşlar. Şarj da yandı bu arada. Yeşil ışığı yandı. Neyle alakası varmış biliyor musunuz? Bizim banyoda ellerimizi yıkadığımız yerin üst kısmında ışık var. Biz onu kullanmıyorduk. O kablo meğersem içeride durmuş durmuş yanmış. Onu böyle kesti. Bantlı da değilmiş kablo. Kabloyu kesti. Bantla da oldu bitti yani. 2 dakikada yapıverdi sağ olsun. Öyle. Dolsun bakalım. Aha. Ay doldu arkadaşlar. Aldığımız kişi dedi ki bunu dedi 2-3 saat şarj alması lazım dedi. Süper mi? Çok güzel ışık veriyor ama herhalde daha yeni şarj aldığı için şey olmuyor. Şöyle size göstereyim. Aa, ışıklara bakın. Çok güzel. Çok hoş. Gerçekten çok güzel. Şurada bir dokunma sistemi var. O sistemle birlikte ay bayıldım. İyi ki aldım. Şöyle göstereyim size. Tam kahve sunumu. Kırmızı yaparsın kırmızı olur. Yeşil yaparsın yeşil olur. Bu balkonda da bence çok güzel olur. Öyle bu dursun şimdi. Evet, şimdi ben diğer aldığıma geçmek istiyorum. <laughs> Işığımız da burada dursun. Böyle çelik paslanmaz süzgece ihtiyacım vardı. Bir tane de bundan aldım arkadaşlar. Bunun fiyatı ne kadardı? 120 liraydı ama bu ömürlük paslanmaz. Evdeki mutfaktaki benim tek eksiğim. Benimki plastik. O yüzden ben böyle paslanmaz bir şey almak istedim. Bir tane süzgeç aldım. Bir tane de şu bakım setinden aldım. Hemen şöyle çıkartayım. Geçen gittiğimde alacaktım, kalmamıştı. Bu çok uygun, 120 liraya. İçinde bakın çeyizlik bile alınır yani. Şöyle makası, et iticisi, yani içinde yok yok arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle bir tane alayım dedim. Bayıldım yani. Gerçekten 120 liraya hiçbir şey. Şöyle bir tane bakım setinden aldım. Babaannesi Mira'ya çadır aldı. Hatta babaannesini de kurduk, dayanamadı. Ben orada size çekip göstereceğim. Şimdi de babasıyla birlikte kuruyorlar. O kadar mutlu oldu ki çadıra. Size anlatamam yani. Anne bana ev al, anne bana ev al deyip duruyordu. Ben de orada bir tane çadır gördüm. Dedim ki alayım ben. Minel dedi ki ben alacağım dedi. Öyle hediye aldı arkadaşlar.
Bir tane daha aldım. Bunu da Mine anne bana aldı. Süzgeci falan da yani aslında ben aldım diyorum ama kasada Mine anne ödedi hepsini. Sağ olsun, kesesine bereket. Şöyle hemen açayım. Bu kırılabilir diye abi ayrı bir poşete koydu yalnız. Bu 60 lirayı sonuna kadar hak ediyor. Şekerlik aldım. Yani sen aşk değil de nesin ya? Gerçekten çok güzel değil mi ya? Yani 60 liraya tam gold'u severim bilirsiniz. Kahvaltıda, misafir geldiğinde yani çok güzel ya. Hani 60 liraya alınabilecek en güzel şey bence. Şöyle. Benim aldıklarım da bunlardı. Aslında ben emaye ürün almak istiyordum ama oradan daha önce alanlar varsa aşağı yorum bırakırsa çok sevinirim. Ben de sizlerden öğrenmiş olurum. Emaye o işte sos tavaları ya da işte tencereler falan çok güzeller. Ama çabuk atacak gibi duruyorlar. O yüzden almadım. Hani parayı çöpe atmak istemedim. Bir de hani mutfakta artık seçerek alıyorum. Böyle her gördüğümü değil de hani böyle seçerek güzel bir koleksiyon yapmak istiyorum. Alsam mı almasam mı? Alsam mı almasam mı? O dama desenlerde kararsız kaldım. Tencereleri biraz çabuk dökülür gibi geldi bana. Sarısı atar gibi geldi bana. Sosluk sos tavası da çok güzeldi dama desenlisinin ama üstünde kapağı yoktu. Ne bileyim bir karar veremedim arkadaşlar. Öyle o da kaldı. Ama daha önce deneyimleyenler, kullananlar varsa aşağı yorum bırakırsa çok sevinirim. Ben de sizlerden öğrenmiş olurum. Ya 200 liraya aslında çok çok uygun ama hani boşuna da almak istemedim. Şunun ışığını değiştirelim. Bakın yeşil. Ay çok hoş ya. Çok beğendim. Hatta bir şey değil mi? Ben bir ışığı kapatayım, durun. Ay biraz ben böyle hayalet gibi çıktım ama şöyle çok güzel. Basayım bakayım. Ay gerçekten bayıldım. Yani gece lambası çocukların odasında bile kullanılır. Çok güzel. Yeşilde kalsın. Evet, ışığı da yakayım. Akşam gözüyle de görmüş olduk. Ben de videoyu yavaş yavaş sonlandırayım. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Ne yaparız biz? Çocukları yatırırız. Mira çadırda zaten oyununda. Mehmet Uras'la ilgileniyor şu anda. Çocukları yatırırız. Biz de yavaş yavaş yatarız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.